Merhaba arkadaşlar. BİM'de Erinöz 3 kişilik salıncak 7999 TL'ye 9 taksit satılıyor. Bunu aldık. Şimdi bahçemize kurulumunu yapacağız. 3 kişilik Erinöz marka. Burada şöyle yaklaşayım. 200 santim eni var. Boyu var pardon. 110 santim eni var. 165 santim yüksekliği var. Yeşil alt tarafında oturacak yerleri gayet güzel. İnternette yorumları çok iyi. Biz de birazdan kurulumunu yapacağız. Kurulum bittikten sonra testini yapacağız. Ve size detaylı anlatacağız. Evet, şöyle kurulum şeması. Şu oturma pedi. Şöyle bütün poşetlerini borudan çıkardım. Parçaları burada. Birazdan kurulumuna başlayacağım. Evet, kurulumun başından şöyle göstereyim. Bu arada iki kişi olmanız gerekiyor. Tek kişi kesinlikle olmuyor. Yapamazsınız. Evet arkadaşlar, kurulumu bitirdik. Bayağı sağlam çıktı. Yani çok geniş bu arada. 3 kişi rahat alıyor. Zaten 3 kişilik. Her şey çok kaliteli. Benim puanım 10 üzerinden 9. Yani bayağı sağlam, büyük. Zaten 45 kilo taşınabiliyor. Üstünde de tentesi var. Yağmur ve güneş koruyor. İstediğiniz açıda şey yapabiliyorsunuz. Bu arada bayağı sağlam yani. Hani çok hiç esnemiyor gibi bir şey yani. 2 kişi, 3 kişi binebilirsiniz. Yani bu fiyata bedava. Yani şu anda 6 Nisan'dayız. Bu böyle Haziran Temmuz gibi büyük ihtimal 20.000 olur. Kaçırmayın, alın yani.